Domatesle yapılmış çalışmalar var. Metal rektal muayenedir. Yani parmakla, elle yapılmış kanser açısından alarmlar çalmaya başlar. Kabak çekirdeği tüketimi fazladır belirli bir yaşın üstündeki erkeklerde. Ereksiyonu bozar, cinselliği bozar. Yine renkli olsun ama korunmalı ve güvenli bir cinsel hayat olsun.
Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Konumuz prostat.
En sevdiğimiz.
Prostat muayenesi ile rektal muayenesi arasında bir fark var mıdır?
Aslında yoktur. Rektal muayene şu demek, bu aslında halkın da çekindiği fiziksel bir muayene şekli prostatın. Tam adı dijital rektal muayenedir. Yani parmakla, elle yapılmış, rektumdan yapılmış bir prostat muayenesi. Prostata tek dokunabildiğimiz yer rektum. Ama çok gerekli midir değil midir? Onları belki ayrı bir soruda tartışırız.
Bu erkeklerin korkulu rüyası gibi bir şey.
Evet öyle.
Ee, özellikle hiç yaptırmamış bir erkeğin, yani bilmeyen bir erkeğin korkulu rüyası gibi bir muayene aslında.
Evet. Evet öyle.
Buna nasıl bir hazırlık yapmaları gerekiyor veya gerekiyor mu veya acıyor mu, ağrı hissediliyor mu?
Ya aslında şöyle, e, özel bir hazırlığı yok bu işin. Can yakan falan da bir iş değil. Biz bazı kayganlaştırıcılar kullanıyoruz. Muayenenizi yapıyoruz. beş ila yedi dakika, yedi ila on dakika arasında sürer maksimum. Kesinlikle can yakıcı bir işlem değildir. E, ama tabii insanların, özellikle erkeklerin biraz daha canı kıymetli oluyor ve bundan çekinmelerini çok iyi anlıyorum. Bizim üroloji branşını da biraz meşhurlaştıran bir muayene şeklidir. İşte üroloji muayenesi, prostat muayenesi yaptırdık mı diye. O anlamda bizim keyfimiz yerinde. Bu muayeneden çekinmemelerini hep söylüyoruz. Gerçekten de öyle değil. Korktuğumuz gibi de olmadı diyorlar <laughs> genellikle muayeneden çıkınca. Biraz o old fashion dediğimiz bir işe girdi bu. Çünkü elimize evet çok değerli görüntüleme yöntemleri çıktı.
Teknoloji sayesinde mi?
Yani biz prostat kanserinden şüphelendiğimiz hastalarda e, muhakkak e, rektal muayene yapalım, prostat muayene yapalım demiyoruz her zaman. E, çünkü M R'lar var, işte tomografiler var, yani görüntüleme sistemleri çok gelişti. Tabii ki muhakkak kullanmamız gereken yerler var. Mesela prostat kanseri tanısını koyduğumuz bir hastada bir yapışıklık var mı ya da M R'ın bize tam olarak açıklayamadığı şeylerde rektal muayeneyi muhakkak istiyoruz. Ama bu rutinde ürolojiye geldik, prostat kanseri taraması yaptırmaya geldik. E, muhakkak parmakla muayene olacak mı sorusunun cevabı hayır.
Kadın tarafında daha genç yaştan itibaren düzenli kontrol yapılması gereken bir jinekolojik muayene süreci var.
Evet. Bravo, doğru.
Erkeklerde de bu geçerli mi? Yani bu prostat muayenesi dediğimiz veya rektal muayene dediğimiz, dijital dediğimiz e, bu bir yaştan itibaren düzenli olarak yapılması gerekiyor diye bir şey var mı?
Evet. Şöyle, çok güzel bir soru bence bu. Biz prostat hastalıklarını kırk beşli yaşlardan sonra görmeye başlıyoruz. Haliyle prostat hastalığının taramasında herhangi bir şikayet yoksa tabii hastanın, onu kastediyorum. Biz kırk beşli yaşlardan itibaren başlatıyoruz. Bunun kitabi bilgisi şöyle.
Eğer ailenizde birinci derece akrabalarınızda prostat kanseri öyküsü varsa ilk muayenenizi ve tarama testlerinizi kırk beş yaşında yaptırın diyor kitap. Eğer yok ise bir aile öykünüz, bir prostat kanseri öyküsü ailede, ilk tarama elli yaşında başlar bizde. E, tabii bu şikayeti olmayan hastalarda varsa yaşın hiçbir önemi kalmıyor. otuz yaşında da bize muayeneye gelen hastalarımız var.
Ee, günümüzde tükettiğimiz bazı yiyecek ve içecekler, günlük hayatımızda kullandığımız prostat sağlığını etkiliyor mu?
Evet, etkiliyor. Bunun aslına bakarsak şöyle, beslenme yani diyet bütün metabolizmamızı etkiliyor. E, prostat da bunun bir parçası olduğu için e, haliyle e, bundan etkileniyor. Bunlara örnek vermek belki daha akılda kalıcı olur. E, likopen diye bir ürün var. Likopen e, aslında sebzeye ve meyveye rengini veren şey. Yani bir sebze ya da meyve ne kadar kırmızıya yakınsa, turuncu, kırmızı, e, likopen içeriği daha yüksek demek. Likopen önemli bir antioksidan. E, e, haliyle prostat hastalıklarında da e, ciddi faydası var. E, işte domateste kırmızı, yani rengi kırmızı olan her şeyde çok var ama domatesle yapılmış çalışmalar var. Mesela domates tüketimi belirli bir miktarın üstünde olan erkeklerde prostat hastalıklarının daha az görüldüğünü biliyoruz. Koyu renkli meyveleri prostat açısından iyi diye düşünebiliriz. Buna narı dahil edebiliriz, havucu dahil edebiliriz. Bir diğer ürün kabak çekirdeği. Bunu genelde toplumumuz çok iyi biliyor. Kabak çekirdeği tüketimi fazladır belirli bir yaşın üstündeki erkeklerde. Yani birebir böyle kilolarca kabak çekirdeği tüketince prostat olmayız diye bir şey yok ama prostat üzerinde bir anti-inflamatuar etkisi var. Omega üç açısından da çok zengin. Yine omega üç içeren bütün besinler prostat hastalıkları açısından değerli ve faydalı. Zerdeçal prostat kanseri riskini gö- düşürdüğünü gösteren çalışmalar var. Yeşil çay üzerinde yapılmış bazı çalışmalar var. Özellikle günde üç fincanın üzerinde yeşil çay tüketen erkeklerde prostat hastalıklarının daha az görüldüğünü e, biliyoruz.
Konuyu e, yiyecek içeceklerden cinsel hayata geçiriyorum şu anda.
Güzel.
İki şekilde soracağım bunu. Cinsel hayatla prostat sağlığı arasında bir bağlantı var mı? Veya sağlıklı bir cinsel hayatın, bir cinsel yaşamın, düzenli bir cinsel hayatın prostat sağlığına fayda sağlayabileceği doğru mu?
Gri bir zon. Tabii ki yapılmış bazı çalışmalar var. Cinsel hayatı daha renkli olan, partner sayısı daha fazla olan, daha erken yaşta ilk cinsel ilişkisinin deneyimini yaşamış ve partner sayısı sebebiyle de sayısı fazla olan erkeklerde biz prostat kanserinin daha fazla görüldüğünü biliyoruz. Hani toplum içerisinde ya cinsellik iyi bir cinsellik ya da işte cinsel aktif olmak sanki prostat hastalıklarını geriletirmiş gibi bir algı var. Ama onu iyi ayırabilmek lazım. E, multi partnerlik yani biraz daha korunmasız, biraz daha güvensiz cinsel ilişkiler e, o yolla bulaşabilecek enfeksiyonlar sebebiyle prostat içinde bir inflamasyon oluşturma ihtimali var. İşte bu, bu, bu noktada e, prostat kanseri riskinin arttığını görüyoruz. Partner sayısı fazla olan, cinsel hayatı biraz fazlaca renkli olan erkeklerde diyelim.
E, ama öte taraftan cinsel ilişki sonrası boşalmanın, o meninin, sperm sıvısının prostat içinden dışarıya atılmasının prostat kanserinin azalttığını da gösteren çalışmalar var ve prostata iyi geldiğini gösteren çalışmalar var. Haftada iki ya da üç kez cinsel ilişkide bulunmanın bu anlamda prostat sıvısını dışarı attığı için ve o sıvı içinde bulunan bazı zararlı maddelerin daha az e, maruziyetine sebep olduğumuz için e, bu anlamda prostata iyi geldiğini belirten de çalışmalar var. Bu konu biraz suistimale açık.
Yani hem iyi gelen hem de kötü gelen yanları var diyebiliriz aslında.
Evet. Evet, a- aynen öyle diyebiliriz. Ee, bu anlamda yine genel sağlık önerileri geçerli. E, korunmalı ve e, güvenli, yine renkli olsun ama korunmalı ve güvenli bir cinsel hayat olsun diyebilirim.
Düzenli bir egzersiz, aslında beslenmeyle de biraz bağlantılı bu.
Evet.
Düzenli bir egzersiz hayatını, yani günlük aktivitelerin aslında daha egzersize çevrilmiş hali prostat hastalıklarını önlemede etkisi var mı?
Yine aslında o diyete geliyoruz. Bunlar dış faktörler. Bazı hastalıkların, kanserin de hastalıkların da değiştiremeyeceğimiz bazı faktörlere bağlıdır. Bunlar bizim D N A'mızda kodlu şeyler, genetik sebepler falan. Ama değiştirebileceğimiz şeyler dış etkenler. Beslenme, işte sağlıklı bir hayat tarzı, uyku, stres, bütün metabolizmayı genel olarak olumlu yönde etkiledikleri için tabii ki prostat hastalıklarına da olumlu etkileri var. Özellikle prostat kanserinin görülme sıklığının düştüğünü görüyoruz. Diyebiliriz.
Aşırı egzersizin bir negatif bir yanı var mı? Prostat özelinde soruyorum.
Aşırı egzersiz şöyle aslında geçici bir negatiflik yaratabilir. Ee, bunu da şöyle görüyoruz. P S A diye bir kan tahlili var. Prostat kanserinin taramasında kullandığımız bir kan tahlili bu ve P S A'nın içinden e, salgılanan bir hormon aslında, enzim. E, bu P S A değerinin bazı ağır egzersizler sonrası yükselebildiğini görüyoruz. Mesela uzun süre bisiklet veya işte motosiklet e, sporuyla ilgilenmekten kastediyorum veya çok ağır egzersizler, ağırlık antrenmanları. E, bunlardan sonra P S A'nın yükseldiğini, bazı piklerin, dalgalanmaların olduğunu ve bu da bazı gereksiz ilave işlemlere sebep olabileceğini biliyoruz.
Yanıltıcı olabiliyor aslında.
Evet, yanıltıcı olabiliyor, hastayı panikletebiliyor, doktorunu ilave bir şeyler yapmaya zorlayabiliyor. Bu anlamda e, yoğun egzersizin, daha doğrusu yoğun bir antrenmanın e, prostatla ilgili bazı değerleri değiştireceğini bilmek lazım. Bunlar kalıcı şeyler değil. Yani yoğun egzersiz prostat hastalıkları için kötü bir şeydir diyemem ama bazı değişiklikler yaptığı da doğru.
Stres prostat sağlığını ne kadar etkiliyor?
Bu, bu da zor bir soru. Bununla ilgili yapılmış bilimsel çalışmalar çok fazla yok açıkçası. Çünkü stresi tanımlamak da kolay değil. Bazı böyle skorlamalar var, işte bazı anket soruları üzerinden stres tanımlanabilen, işte matematiğe dökülebilen şeyler var. Ama prostat hastalıklarıyla bunu direkt birebir ilişkilendirmek zor. Cinsellikle ilişkilendirilebilir stres. Çok mantıklı, çok da kolay aslında. Ama yine bu dış faktörlere geliyor. Stres müthiş bir e, oksidandır. Yani antioksidan değil, oksidan bir faktördür. E, oksidatif bir faktördür. Damar sağlığına zararlıdır. E, haliyle işte erkeklerde ne bileyim ereksiyonu bozar, cinselliği bozar.
Damar sağlığına zararlıdır, tüm metabolizmaya zarar verir. O anlamda yine prostat hastalıkları açısından zararı vardır. Az önceki şeye geliyoruz. Stres bir dış faktördür. Uyku bozukluğu gibidir, beslenme bozukluğu gibidir, fazla kilo gibidir. Haliyle cinsellik dahil prostat hastalıkları üzerine de olumsuz bir etkisi vardır.
Yani İstanbul'da yaşamak olumsuz diyebiliriz burada stres konusuna gelince.
Evet. <laughs> Evet, evet. Yani bu her türlü hem cinsel hayatı, cinsel aktiviteyi, cinsel sağlığı hem de prostat hastalıkları açısından ne yazık ki artmış bir faktör. Metropolde yaşamanın böyle bir götürüsü var, dezavantajı var.
Dezavantajı var. Hocam peki bu P S A'dan bahsettiniz. Bu testin önemini ve ne kadar sıklıkla yapılması gerektiğini de söyleyebilir misiniz?
Tabii. P S A tam açılımı şu: prostat spesifik antijen, yani onun kısaltması. Yani prostata spesifik bir e, enzimden, hormondan bahsediyoruz. Prostattan salgılanan bir şeyden bahsediyoruz ve bunu biz check-up programlarında kullanıyoruz. Çünkü prostat kanserinin göstergelerinden bir tanesi ve kanla yapılabilen çok kolay bir tahlil, çok kolay bir test. Peki ismi gibi çok mu spesifik? Aslında çok da spesifik değil. Yani P S A'nın her yükseldiğinde buna kanser dememiz mümkün değil. Çünkü P S A'yı yükselten birçok değişken var, birçok faktör var. <laughs> Yine yoğun egzersizler, işte cinsel ilişki sonrası veya geçirilen bazı enfeksiyonlar sonrası P S A'nın kanserden bağımsız yükseldiğini görüyoruz. Ama kanserle de ilişkisi olduğu için ve elimizde böyle kolay bir tarama testinin bulunması sebebiyle P S A'yı biz prostat kanserinin taramasında kullanıyoruz.
Prostat kanserini anlamak için başka ne yapılabilir ve aile geçmişinin aslında burada bir önemi var mıdır?
Hı hı. Evet. Prostat kanseri erkeklerde sık görülen kanserlerden birisi. Yani overall'dan bahsediyorum. on iki erkekten birisinde prostat kanseri tanısı olduğunu görüyoruz. Bu fena bir oran değil, yüksek bir oran. Ee, ve işin biraz daha e, bizi uyaran, bizi motive eden ve dikkatli olmamızı gerektiren şey de şu. Bir belirti vermiyor prostat kanseri. O yüzden biz taramak istiyoruz. Yani iyi huylu prostat büyümesinden biraz farklı. Prostat kanseri belirti vermeden gelişen bir kanser. Çok ileri safhalarında işte kemik ağrıları, idrar yapmada güçlük falan oluyor ama bizim asıl hedef kitlemizde, yani erken tanı koyalım ve e, hayatına kastetmeyecek bir evrede yakalayalım ve tedavi edelim istediğimiz hasta grubunda prostat kanseri belirti vermez. Biz o yüzden taramayla ilgili bütün silahları kullanmak isteriz ve P S A bunlardan en önemlisi. P S A'da bir anormallik fark ediyorsak prostat M R'ı, multiparametrik prostat M R'ı dediğimiz prostat içerisinde prostat kanseri açısından e, şüpheli lezyonları skorlayabilen, birden beşe kadar skorlayabilen bir e, M R görüntülemesidir. Bu çok spesifik bir şeydir bizim için. Onda da hala şüphenin devam ettiğini görüyorsak biyopsiye gidiyor iş. Aslında prostat kanserinin kesin tanısı ne P S A ile ne prostat M R ile anlaşılamaz.
Bu şüphe durumunda yaptığımız biyopside, yani hücresel olarak mikroskop altında baktığımız şeyde prostat kanseri varsa vardır diyoruz ve hastayı uygun tedaviye yönlendiriyoruz. Aile öyküsünü sormuştun, oraya geri dönelim. Aile öyküsü çoğu hastalıkta olduğu gibi prostat kanserinde de ne yazık ki çok önemli. <laughs> Bu bir genetik miras, eğer bu kötü bir veri ise, kötü bir mirassa onu taşıyoruz ne yazık ki ve birinci derece akrabalarında prostat kanseri görülen hastaların e, prostat kanserine yakalanma risklerinin altı ila sekiz kat arttığını biliyoruz.
Yani risk grubundadır çok rahatlıkla diyebiliriz.
Evet, onların evet muhakkak kırk, hatta elli yaşı beklemeden, konuşmamızın başında da söylemiştim, kırk beşli yaşlarda benim ailemde, babamda, amcamda prostat kanseri vardı ve ben hiçbir şikayetim yok, kontrole geldim diye bize başvurmalarını bekliyoruz.
Her prostat hastalığından korkulmalı mıdır?
Bir kere e, toplum arasında ben prostat oldum denen şey yanlış bir ifade. Prostat bir organ, bir hastalık değil. E, başlıca üç tane hastalığı var prostatın. Bir, iyi huylu büyümesi. E, prostatın içinden idrar kanalı geçer. İyi huylu büyüme şu demek, o kanala doğru bir bası yaratması demek prostatın ve idrarın tazyiğinde, kalibrasyonda bir azalma, ince yapamama, İşte geceleri tuvalete gitme, hepsi boşalmıyormuş gibi hisler verme. Buna biz iyi huylu prostat büyümesi diyoruz. Ee, çok zor, çok korktuğumuz bir şey değil ve sık da görülen bir durum. Bu başlıca birinci prostat hastalığı bu. Yani iyi huylu prostat büyümesi. İkincisi prostat kanseri, ondan da bahsettik. Ee, üçüncü hastalığı da prostat iltihabı. Buna prostatit diyoruz. Bunun akut ve kronik fazları var. Erkeklerin biraz korkulu rüyasıdır, baş belasıdır. Tedavi etmek biraz güçtür çünkü prostat çok derinde bulunan, damarlanması farklı, kendine ait kapsülü bulunan bir organ ve e, enfekte olduktan sonra tedavi etmekte biraz güç oluyor.
Bir doktora gitmeden erkekler prostatla ilgili bir sorunla, idrarla ilgili bir sorunu ayırt edebilir mi?
Güzel tabii, yani aslında şöyle, e, prostat büyümesi idrar yapmayla ilgili ciddi sorunlar oluşturur, bu doğru ama her idrar sorunu da prostat büyümesiyle ilişkili değil. Mesela idrarımızın pH'ı yani asitlik oranı değişiyor diyelim. E, bu bizim idrar yaparken yanmaları sebep olur hastalarda veya işte idrar yine basıncında bazı azalmalara sebep olur. Yine bazı idrar yolu enfeksiyonları ya da böbreklerde gördüğümüz, mesanede gördüğümüz taşlar. Sen de müzdaripsin sanki o işten, onu bir konuşacağız ayrıyeten.
Evet, düşürdüm taş.
<laughs> E, idrarla alakalı bazı sorunlar yaratabiliyor. Tabii bunu prostat hastalığından tamamen ayırmak lazım. Yani idrarla alakalı yaşadığımız her sorun prostattan kaynaklıdır demek güç. Tabii ki ilişkisi var çünkü idrar prostatın içinden geçerek dışarıya e, atılan bir atık. E, ama her şikayette direkt prostatla ilişkilidir diyemeyiz. Bunu ayırt etmek lazım.
<laughs> Bisiklete binmek veya uzun süre sabit oturmak prostata zarar verebilir mi?
Yani tam bir zarar diyemeyiz buna ama etkiler kesinlikle. E, çünkü e, prostat bizim o popo kısmımıza çok en yakın organlardan bir tanesi. Haliyle sert zeminlere, soğuk sert zeminlere uzun süre oturmak, işte ata binmek, uzun süre bisiklet ya da motosiklet kullanmak e, o bölgede prostata bir bası yaratıyor. Bu bası e, çoğu zaman bunu hissetmeyiz, bunun etkilerini, ama bazen özellikle altında zaten var olan bir rahatsızlığı varsa hastamızın, mesela zaten idrar yapmayla ilgili hafif şikayetleri var, zaten prostatında hafif bir büyüme varsa bu bası bir ödem etkisiyle şikayetlerini alevlendirebilir. E, yani hem teorik hem pratik olarak söylediğin doğru, sorduğun doğru. Bu tarz uzun oturmayı gerektiren, sert zemine oturmayı gerektiren e, sporlar, aktiviteler e, prostatı kısmen etkiler. Kalıcı olarak bir hasar vermez kesinlikle ama bazı geçici etkiler de kesinlikle bu gösterir.
Prostat kontrolü yaptırma konusunda nasıl yaklaşabiliriz, nasıl cesaretlendirebiliriz? Bir öneriniz var mı?
Birincisi bilinçlendirmek lazım. Bizim yaş grubumuz, ben de dahil ettim kendimi e, gençler arasına.
Evet, tabii ki.
Onların aklındaki bazı kuşkuları ortadan kaldırabilirsek, ya böyle bir şey yok mesela, bu, bu zor bir şey değil. Eğer erken tanıyı koyabilirsek çok daha konforlu ve uzun, sağlıklı hayatın olacak. Haliyle hep beraber olabileceğiz falan diye biraz da böyle duygusal girişler yapabilirsek. Kaliteli hayatın önemli olduğunu, ya uzun yaşamak değil, e, kaliteli yaşamak çok önemli. Bunu bunu bizim e, akrabalarımıza, eşlerimize, dostlarımıza anlatmamız lazım. Yoksa insan doksan yaşına kadar da yaşıyor ama son yirmi yılını hastanede geçiriyor, ilaçlar alıyor, tedaviler görüyor. Taramalarını muhakkak yaptırmalarını tavsiye etmeliyiz diye düşünüyorum.
<laughs> Teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim.